Uzak Şehir'in otuz dokuzuncu bölüm fragmanı, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek kadar güçlü sahnelerle başlıyor. Fragmanın ilk anlarında karakterler arasındaki sessiz fakat derin gerilim hemen hissediliyor. Özellikle baş karakterin yüzündeki kararsızlık, onun büyük bir kararın eşiğinde olduğunu gösteriyor. Arka planda çalan gerilimli müzik, yaklaşan fırtınanın habercisi gibi. Fragmanda kısa kısa verilen sahneler, hem geçmişte üstü örtülen sırların bir bir açılacağını hem de bazı ilişkilerin geri dönülmez bir noktaya geleceğini işaret ediyor. Bir sahnede bir karakterin gözleri dolu dolu olurken diğer sahnede bir tartışmanın patlak vermesi, bölümün hem duygusal hem de çatışmalı anlarla dolu olacağını gösteriyor. Özellikle kamera açıları ve hızlı geçişler, büyük bir hesaplaşmanın çok yakın olduğunu hissettiriyor. Fragmanın ortasında duyulan, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, tonundaki replik, bölümün ana temasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Son saniyelere doğru artan tempo, izleyiciyi merakta bırakan güçlü bir finalle tamamlanıyor. Hem tehlikenin hem de ihanetin gölgesinde ilerleyen hikaye, otuz dokuzuncu bölümde karakterleri kritik bir dönemece sürüklüyor gibi görünüyor. Bu fragman, bölümün hem sürprizlerle dolu hem de duygusal açıdan oldukça yoğun geçeceğinin açık bir kanıtı niteliğinde.